Günaydın. Bugün beş Ekim Pazartesi. İlginç bir konuyu tartışacağız. Bugün aşağı yukarı altı aydan beri bu tür programlar yapıyoruz. Bu sanıyorum yirmi beşinci veya daha fazla, e, sayıyı bulmuş bir, e, sunum. Bilmiyorum faydası oldu mu olmadı mı ama devam etmek, devam etmeyi düşünüyorum. Çevre teknolojileri çevre kirliliği yaratıyor. İlginç, tartışılması gereken konulardan bir tanesidir. Bundan yıllarca önce Amerika Birleşik Devletleri'nde bir bilimsel sempozyumda bir bildiri sunmuştum. Biraz ondan ilham alarak, biraz onun özeti olarak da bakmak gerekir buna. Onun başlığı şöyleydi: Çevre teknolojileri bizatihi kendileri çok önemli ve ciddi çevre sorunları yaratıyorlar. Türkiye'de pek tartışılmış bir konu değildir. Dünyada da pek fazla tartışıldığını zannetmiyorum. Ama her şeyin sorgulanması, her şeyin didik didik edilmesi gerektiğine inanan bir bilim adamı olarak böyle bir tartışmanın Türkiye'nin gündemine de girmesini çok uzun süreden beri sağlamaya çalışıyorum. Bunun arkasındaki temel neden nedir? Bir, bir defa biliyorsunuz bin dokuz yüz yetmişli yıllardan sonra çevre konuları dünyanın önemli gündem maddelerinden birisi haline gelmiş idi. Bunu daha önceki programlarımızda söylemiştik. O günden bugüne çevre konuları konusunda dünyada önemli bir hassasiyet ve duyarlılık yaratılmıştır, bir farkındalık yaratılmıştır. Bu son derece olumlu bir etki olarak görülebilir ama her etkinin olduğu gibi bunun da yan ürünleri var. Nasıl, ne demektir bu? Eğer herhangi bir konuda çok fazla duyarlı hale gelmiş iseniz o zaman yönlendirilmeniz çok daha kolay olabilir. Bununla konu arasındaki ilişkiyi kurmak için şöyle söyleyeyim. Çevre konuları bizim için son derece önemli yaşamsal konulardır. Ama olaya bu açıdan baktığımız ve fazla sorgulamadığımız zaman da bu insanları yönetmek veya gelir elde etmek, daha e, yüksek gelirler elde etmenin bir aracı olarak da kullanılabilir. Bu söylemek istediğimi e, basit bir örnekle anlatacağım. Hem de bir üniversitede yaşanmış örnek, üzerinde çalıştığım üniversitede ilgili bir örnek olarak. bin dokuz yüz doksan üç yılında Akdeniz Üniversitesi Türkiye'nin ilk hastane atıklarını bertaraf etme fırının açılışını yaptı. Yapılmasının temel nedeni, öyle zannediyorum ki bu konularda kesin bir bilgim yok ama o dönemlerde çevre sorunları giderek gündeme önemli maddelerinden biri olduğu için e, Avustralya'dan gelen bir firma üniversitemize işte çevre, hastane atıklarının ne kadar tehlikeli bir atık olduğunu, bunlarla baş edebilecek teknolojileri geliştirdiğini, niye böyle bir teknolojiyi kullanmadıklarını söylemiş olabilir. İşte çevre konusundaki hassasiyet nedeniyle de böyle bir teknolojinin Türkiye'ye gelmesi düşünülmüş olabilir.
Ve gerçekleştirildi. Ama maddi imkanımız yok dendiği zaman da biz maddi imkanı da sağlarız denmiştir. Ve öyle zannediyorum ki bu hastane atıklarını yakma fırını onların sağladıkları, işte belli finans gruplarından sağladıkları e, borçla Akdeniz Üniversitesi tarafından yapıldı. Ama bakın bir üniversite bile e, borçla yaptı veya büyük masraflara ki on bir milyon dolar civarı falan gibi bir laf e, veya bir rakamdan söz ediliyordu. Böyle bir e, atık e, yapılması, fırının yapılmasının ön hazırlıkları yapılmadı. Bir, ne kadar tıbbi atık olduğunu bilmiyorduk. Bunların kilogram başına bertaraf miktarlarının ne olduğunu bilmiyorduk. Çevredeki diğer <clears throat> hastane veya sağlık kuruluşlarının ne kadar katı tıbbi atık ürettiklerini bilmiyorduk. E, bu konuda eğitilmiş elemanlarımız yoktu. Bunları nasıl depolayacağımız, nasıl taşıyacağımız konusunda da gerekli bilgi yoktu. Ama bakın çevre duyarlılığı üzerinden hastane atıklarını yakma fırını yapıldı. Ve bütün bunlar çözülmemiş oldu. Bu altyapı, bu sorular çözülmemiş olduğu, olduğu için de yeteri gibi çalışamadı, verimli çalışamadı. Aradan birkaç yıl geçtikten sonra kapatılmak zorunda kaldı. İşte efendim şu gördüğünüz fotoğraf, İşte büyük milyonlarca dolar alınmış olan hastane atıklarını yakma fırının bugünkü hali, kendisi uzun senelerden beri kampüste bir çöp olarak duruyor. İşte bu çevre teknolojilerinin, kend, bakın burada teknolojiyi suçlamak anlamında söylemiyorum. Çünkü bu teknolojileri üretenlerin çevre konularıyla ilgili böyle pek bizim çevre sorunlarımızla ilgili pek bir duyarlılıkları yoktur. Onların derdi büyük ölçüde piyasaya uygun talebin arttığı, yüksek bedellerin ödenmesinin ödenmesine hazır hale gelmiş toplumlara bu tür ürünleri pazarlamaktır. Pazarladılar ama biz bu pazarlanmış ve son derece yararlı ürünün altyapısını hazırlamamış olduğumuz için de kullanamadık ve kendisi bir çöpe döndü. Çevreyi kirleten bir çöpe dönüşmüş oldu. Eğer etrafınıza bu gözle bakarsanız sadece ülkemizde değil, dünyanın pek çok yerinde de bu tür kullanamadığımız çevre teknolojilerinin ama isteyerek ve samimi olarak aldığımız çevre teknolojilerinin bizatihi kendilerinin çöp haline dönmüş olduğunu görebilirsiniz. Antalya'da yaşadığımız için Antalya'dan bir başka örnek daha vereyim ki bu örneğin ön hazırlıklarını daha önceki programlarımızda yapmıştık. Hatırlarsanız Akdeniz'in turkuaz rengiyle ilgili veya dünyanın en büyük traverten platosuyla ilgili olarak bir iki tane de ayrı program, sunum yapmıştık. Bunların temel nedeni şimdi anlatmaya çalışacağım konunun altyapısını hazırlamak için yapılmıştı o dönemlerde. Yani Antalya'da ilk kanalizasyonların yapılmaya başladığı dönemlerde. Antalya biliyorsunuz büyük bir traverten platosu üzerinde kurulmuştur. iki yüz seksen metre derinliğinde bir traverten, son derece gözenekli ve geçirgen bir yapı. Burada e, kanalizasyon sistemlerinin yapılması ve buna bağlı olarak da bir ön arıtma sisteminin yapılması gündeme geldi.
Neden? Çünkü çevre duyarlılığıyla ilgili olarak geldi. Biz işte efendim atıklarımızın, evsel atıklarımızın denize gidip denizimizi kirletmesini istemiyor idik. Başlangıçta bunlar çevre mühendisliğini ilgilendiren bir alandır. E, çok akla, mantığa uygun bir çözüm olarak görünüyor. Ama ben ondan sonra işte, işte Akdeniz'i inceledim, travertenleri inceledim, dünya örnekleri üzerinde tartıştım ve şöyle bir sonuca vardım. Bu kadar kalın ve bu kadar büyük bir traverten yapı üzerinde büyük kanalizasyon sistemleri, nüfus belli bir limite gelmeden, belli bir büyüklüğe ulaşmadan kanalizasyon sistemlerinin yapılmasının pek gerekli olmadığıydı. Bunu Antalya üzerindeki pek çok yerde denemeler yaparak incelemeye çalıştım. Çünkü bizde kullanılan ve adına zerzemin denilen e, foseptikler kesinlikle bir çevre kirliliği yaratmıyor. Yani denize bir kirlilik ulaştırmıyor idi. Bunu çok değişik alanlarda incelemeler yaparak test ettim ve ondan sonra dedim ki hakikaten bizim de Antalya'da travertenleri alt üst edebilecek, darmadağın edebilecek ve çok büyük paralara mal olacak kanalizasyon sistemi geliştirmek yerine geliştirilmiş modern e, şeyler, e, foseptik çukurlarının yapılması çok daha uygundur demiş idim ve bu projeye karşı çıkmış idim. Şimdi işte gördüğünüz gibi, fotoğrafta gördüğünüz gibi, şu fotoğrafta gördüğünüz gibi e, travertenler, iki yüz seksen metre kalınlığındaki travertenler çok e, büyük e, tahribata uğradı. Yıllarca Antalya'da trafik, sağlık e, te- tehdit edilir bir hale geldi ve yapıldı. Biliyorsunuz bunun ucuna da önceleri bir ön arıtma e, koyulmuş idi. Daha sonra yine çevreci dostlarımızın, samimi çevreci dostlarımızın baskılarıyla bunun yetmez olduğu, Akdeniz'in bizim için son derece önemli olduğu ve bunun biyolojik arıtma, geliştirilmiş biyolojik arıtmaya dönüştürülmesi konusunda baskılar yapıldı ve sonunda bu da kabul edildi. Oysa bakın, e, bu kanalizasyon sisteminin yapılması için paramız yoktu. Bu parayı bize Dünya Bankası sağladı. Bunun üzerine kanalizasyonlar yapıldı. Biyolojik arıtma için de ekstradan yine e, finans kaynaklarından edinilen borçlarla biyolojik arıtma yapıldı. Ve işler çözüldü zannediyorduk biz. Ondan sonra yetmedi. Daha sonraki yıllarda yine travertenlerde çok büyük çukurlar açarak işte şuradaki gibi, pardon, şu resimde gördüğünüz gibi yağmur suyu drenaj kanalları yapıldı. Antalya gibi bir yerde traverten yerinde bunlara zaten hiçbir gerek yoktu. Şimdi bir akademisyen olarak bütün bunlara karşı çıkmanın ne kadar tehlikeli, ne kadar güç bir şey olduğunu tahmin etmenizi, bir an için düşünmenizi söylerim. Bir akademisyen işte kanalizasyon sistemine karşı çıkabiliyor, ya, ya, yağmur sularının drenajına karşı çıkabiliyor, işte biyolojik arıtma sistemine karşı çıkabiliyor. Şimdi söyleyeceklerimi lütfen dikkatle dinleyiniz.
Akdeniz'in oligotrofik yani besin maddesi bakımından farklı bir deniz olduğunu söylemiştim. Kanalizasyon sistemiyle toplanan suların hepsi ön arıtma yoluyla deniz arıtma tesisine gidecek. Oradan da üç kilometre uzunluğunda bir şeyle, boru hattıyla denizin elli metre derinliğinden üç yüz metre genişliğindeki bir difüzörle Akdeniz'e verilecekti. Bakın işte Akdeniz'in bizim evsel atıklardan gelen fosfordu, işte azot gibi besin maddelerine ihtiyacı var. Neden? Ee, şey olduğu için, besin maddesi bakımından fakir olduğu için. Bizim biyolojik arıtmada, arıtma tesisinde bakterilerin yapacağı arıtmayı denizdeki bakterilerin yapması planlanmış idi ön arıtma projesinde. Ama biz fazladan, işte o bizde yaratılmış olan aşırı çevrecilik nedeniyle bir sürü para daha vererek biyolojik arıtma tesisini yaptık. Bunların bedellerini su ücreti olarak veya diğer kamu hizmetlerinin üzerine eklenmiş bedeller olarak yine biz vergi ödeyenler ödüyoruz. Efendim, daha sonra bakın ki bu arıtma tesisinden denize deşarj edilen evsel atıkların, sıvı atıkların kirletici miktarı aşağı yukarı en fazla yüzde yirmi falandır. Bunlara nokta kirleticiler denir. Ama ondan sonra Akdeniz, Antalya'nın bütün üzerindeki yağmur sularını toplayacak su, top, su, yağmur suyu toplama kanallarıyla üç dört değişik noktadan Antalya üzerine gelmiş olan bütün o yağmur suları hiçbir ön arıtmaya veya arıtmaya tabi tutulmadan denize deşarj edildi. üç dört noktadan. Şimdi düşününüz. Antalya'nın üzerinde ferrokrom gibi, sanayi gibi ne tür atıkların söz konusu olduğu, bunların yağmur sularıyla taşınıp bu arı, drenaj kanallarına getirilmesi ve bu aradan denize aktarılması söz konusudur. Bakın yüzde yirmisini temizleyerek, biyolojik olarak temizleyerek denize veriyorsunuz ama geriye kalan yüzde sekseni hiçbir işleme tabi tutmadan özellikle bütün Antalya üzerinden toplayarak denize veriyorsunuz. O zaman acaba işte bu biyolojik arıtma sisteminin bir etkisi kaldı mı üzerinde e, düşünmeye değer bir konu olarak e, görüyorum bunu. Ama biz e, bunu yaptırdık. Neden? Çevrecilerin baskıları nedeniyle. Hala da bunları su paralarının, su faturalarının üzerine eklenmiş bedeller olarak ödüyoruz. Üstelik travertenler de delik deşik elde edildi. Şimdi bir örnek vereyim. Antalya'ya gelenler bilirler. Antalya'da bir günde dört yüz milimetre yağış olmuştur. Herhangi bir sağanak yağıştan sonra ama elli milimetre ama yüz milimetre Antalya içerisinde hiçbir zaman yüzeyde su birikintisi görmezsiniz. Neden? İşte bu travertenlerin yapısı gereğince bunların hepsi traverten tarafından, bu çok kalın traverten tabaka tarafından süzülerek e, Kaybedilir veya arıtılır da diyebilirsiniz buna. O zaman bakın, Antalya üzerinin her tarafını betonlarla, asfaltlarla kaplama, kaplar iken belli yerlerde travertenin bu yağmur sulardan fazla faydalanmasını ve yağmur sularını kendinin drene etmesini sağlayacak sistemler geliştirmek yerine biz bütün yağmur sularını içinde ne olduğu belli olmayan, kimyasaldan tutun şeye varacak pek çok farklı şeylerin olduklarını denize vermek zorunda kaldık. İşte gördüğünüz gibi bir sürü parayı ödedik ve böylece de hiçbir sonuç elde edemedik. Şimdi bitirmeden önce son bir şey söyleyeyim. bin dokuz yüz yetmişli yıllarda Danimarka çevre sorunlarıyla ilgilenmeye başladı. Ve böyle her şeye karşı çıkan, sorgulamadan karşı çıkan bir çevrecilik yaklaşımla değil ama her şeyi sorgulayan ve bundan ülkenin çıkarlarını ve insanların refahını düşünen stratejiler geliştirdiler. İşte bugün eğer Danimarka e, yenilenebilir enerji konusunda Avrupa'nın birkaç tane önemli ülkesine enerji, elektrik enerjisi ihraç edebiliyorsa, dünyanın en güçlü rüzgar türbinleri sanayini yerleştirmişse, dört yüz yirmiden fazla firma, yani ekolojik olarak ürün, ekolojik e, e, verimliliği sağlayan, etkinliği sağlayan teknolojiler üretiyor ve pazarlıyor ise, altmış binin üzerinde insanına gelir sağlıyor biliyor ise, bakın bütün bunlar da işte sorgulayıcı, kendi çözümlerini üretici ve şeyi, e, eko, ekolojiyi ekonomik olarak kullanan bir ülkedir. İncelerseniz Danimarka'nın ekoloji tarihini ne söylemek istediklerimi çok daha iyi anlayabilirsiniz. Söz, son söz olarak da şunu söyleyeyim. Hep söylüyorum, ekoloji ve ekonomi arasında çok yakın ilişkiler vardır. Ekonomiyi ön plana çıkarır, ekolojiyi göz ardı ederseniz sorunlar yaratır. Ekolojiyi çok ön plana çıkarır, ekonomiyi ihmal ederseniz o da sorunlar çıkarır. O zaman işte ekolojik denge derken ekonomi ile ekoloji arasındaki mantıksal ve sorgulayıcı dengeyi korumak çevrenin ve ülkenin kaynaklarının korunmasının en temel yoludur. Önümüzdeki hafta bir başka konuda buluşmak üzere. Hoşça kalın.